Dünya üzerindeki ilginç hastalıklar hakkında ne kadar bilginiz var? Genellikle internette karşılaştığımız bu hastalıklar dünyanın en nadir ve zor geçen hastalıkları olarak görünüyorlar. Öyle hastalıklar var ki bazıları milyonda bir kişide meydana geliyor. Ancak bu sizin başınıza gelmeyeceği anlamını taşımıyor. Dünyanın en ilginç ve en zor geçen hastalıklarını bugün sizler için araştırdık. Ağaç Adam Sendromu. Dünyanın en nadir hastalıklarından biri olan ağaç hastalığı bir tür deri hastalığıdır. Hastalığın etkeni insanda sihir benzeri yapıların oluşmasına sebep olan HPV virüsüdür. Bu zamana kadar bu hastalık dünya üzerinde sadece 4 kişide görülmüştür. Bu sihir benzeri yapılar zamanla tıpkı bir ağaç kökü halini alıyor. El ve ayaklarda oluşan sihirler o kadar büyüyor ki kişi bir süre sonra uzuvlarını kullanamaz hale geliyor. Hastalığın etkeninde genetik yatkınlık olsa da uzmanlar asıl sebebinin az önce de belirttiğim gibi HPV adı verilen bir tür virüs olduğundan hemfikirler. Progeria, erken yaşlanma hastalığı. Halk arasında yaşlılık veya erken yaşlanma hastalığı olarak bilinen bu hastalık genetik bir hastalıktır. 8 milyonda bir kişide görülen hastalık DNA'nın yapısındaki telomer zincirinin kısalmasından kaynaklanıyor. Tıp dünyasında fareler üzerinde yapılan deneylerle gen değişimi gibi yöntemler denense de hastalığın şu an etkili bir tedavisi yok. Hastalığa yakalanan kişide herhangi bir zeka geriliği veya konuşma güçlüğü gözlenmiyor. Ancak bu hastalığa yakalanan çocukların ortalama yaşam ömrü 12 ila 13 yıldır. Baloncuk hastalığı. Dünyada sadece birkaç kişide olan baloncuk hastalığı bir tür deri hastalığıdır. Deri üzerinde meydana gelen tümörler öyle fazla ve yoğun bir hal alıyor ki bir süre sonra normal deri görünemez oluyor. Bu tümörlerin cerrahi yöntemle alınması mümkün olsa da ne yazık ki tekrarlamasının önüne geçilemiyor. Dolayısıyla hastalığın etkin bir tedavisi bulunmamaktadır. Hipertrikoz, kurt adam sendromu. Ambras sendromu olarak da bilinen bu hastalıkta vücuttaki kıllar anormal şekilde yoğun ve uzundur. Vücudun her tarafını kıl kaplamasının yanında hastanın yüzü başta olmak üzere fiziksel özellikleri değişerek kurt adama benzediğinden bu ismi almıştır. Kıllar bazen vücudun tamamında bazen de belirli bir bölgede oluşur. Deri hastalığı kategorisine giren bu hastalığın hayati tehlikesi olmasa da psikolojik etkileri çok fazla. Kendini dış dünyadan soyutlayan kişi çok ciddi psikolojik travmalar yaşamaktadır. Dünyanın en ilginç hastalıklar arasında yer alan kurt adam sendromu şimdiye kadar 50 kişide görülmüştür.
Hyperdontia, çok dişlilik. Adından da anlaşılacağı gibi ağızda çok fazla dişin oluşması ile karakterize olan bu hastalık oldukça nadir görülüyor. Normal bir insanda 32 olan diş sayısı hyperdontia hastalarında bir hayli fazla. Bu vakanın en ağır şekilde görüldüğü kişi ise Hindistanlı bir genç. Geçtiğimiz yıllarda şiddetli ağrı şikayetiyle diş hekimine giden 17 yaşındaki genç 6 saat süren bir ameliyata giriyor. Ameliyat sonrasında ise gencin ağzından tam 232 adet diş çıkartılıyor. Elbette bu dişlerin derinin altına gizlendiğinden kişinin bunu kendi kendine gözlemlemesi mümkün değil. Kalıtsal olduğu düşünülen hastalığın tedavisi ise ömür boyu diş kontrolüne gitmek ve gerektikçe fazla olan dişleri aldırmak. Lamprey hastalığı. Önceleri bir internet efsanesi olarak düşünülen hastalık günümüzde oldukça fazla görülmeye başlandı. Bu hastalıkta vücudun belirli bölgeleri tıpkı bir yılan balığı ağzının şeklini alıyor. Genelde ayak topuklarında ve gözde görülen Lamprey hastalığı vücudun başka bölümlerinden de kendini gösterebilmektedir. Tedavi edilmediği durumlarda bireye gerek fizyolojik gerek de psikolojik olarak ciddi zararlar verebilir. Bu hususta en önemli nokta hastalık ilk kendini gösterdiği zaman mutlaka acil bir şekilde ilgili uzmanlara başvurulması gerekmektedir. Fil hastalığı. Halk arasında fil hastalığı olarak bilinen elefantiyazis veya lenfödem daha çok tropikal bölgelerde yaşayan insanlarda görülür. Bir tür parazit veya sivrisinekler tarafından taşınarak insanlara bulaşabilmektedir. Bu şekilde oluşan hastalık lenf damarlarının tıkanıp iltihaplanmasıyla ilerler. İlk olarak el ve ayaklarda şişme görülür. Daha sonra bacaklarda, üreme organı etrafında ve kollarda çok ciddi boyutta şişlikler oluşur. Hastalık ilerledikçe derinin kalınlaşarak fil derisini andırdığı gözlemlenir. Erkek hastaların erkek doktora, kadın hastaların kadın doktora muayene olmaları huzur verici bir durumdur. Lakin bir yerde kadın doktor bulunmuyorsa erkek doktora muayene olunmasında dini bir mahsur yoktur. Zira bu zaruretten meydana gelen bir mecburiyettir. Normal hallerde hükmünü icra eden mahremiyet hali zaruret halinde hükmünü icra etmez. Doktorlara mahremiyet hali şamil olmaz. Bundan dolayıdır ki bir hanım yabancı bir erkeğe hiçbir uzuvunu göstermese de hastalık halinde müsaade geçerli olur. Doktorun muayenesinde haramlık ve tesettür hali gerekmez. İhtiyaç nispetinde açılabilir. Hasta olan kimsenin tedavi olması sünnettir. İlk planda sağlığın korunmasını ve sağlıklı kalmak için gerekli önlemlerin alınmasını isteyen İslam, hastalık gelince de tedavi olmayı emretmiştir.
Üsame bin Şerik'ten nakledildiğine göre Bedeviler Hazreti Peygamber'e gelerek tedavi olalım mı diye sorunca Allah'ın elçisi onlara tedavi olunuz. Çünkü Allah yaratmış olduğu her derdin devasını da yaratmıştır. Ancak bir dert bunun dışındadır. Bu da yaşlılıktır buyurmuştur. Başka bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Her derdin bir çaresi, her hastalığın bir ilacı vardır. Hastalığın ilacı bulunduğu zaman aziz ve celil olan Allah'ın izniyle iyileşir buyurmuştur. Bir kimsenin sabır olması yani sabır nimetiyle rızıklandırılması oldukça büyük bir mükafattır. Yani sabrın kendisi de karşılığı da ilahi bir hediyedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda şöyle buyurmuştur. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve geniş bir nimet verilmedi. Allah'ın emirlerini yerine getirmek, aklın ve dinin hoş görmediği ve nefsin meşru olmayan istek ve arzularına mukavemet edebilmek, hayatta elde olmadan başa gelen ve insana büyük elem ve keder veren bela ve musibetlere karşı koyabilmek ve bunların üstesinden gelebilmek için sabırlı olmak ve sabretmeye alışmak lazımdır. Bütün faziletlerin anası hayatta muvaffak olmanın ve kemale ermenin sırrı bu güzel özelliktir. Her türlü rezaletin sebebi sabırsızlık veya gerektiği kadar sabır gösterememektir. Sabır her faziletin üstünde bir değer taşır. Şüphesiz Allahu Teala sabredenlerle beraberdir. Sabrın sonu selamettir, başarıdır. Sabır acıdır fakat sonucu tatlıdır. Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabreden başarıya ulaşır. Sabır başarının anahtarıdır. Sabır bir ışıktır. Sabır cennet hazinelerinden bir hazinedir. Sana sıkıntı veren şeylere karşı sabretmende birçok hayır vardır buyurarak sabrın faziletini anlatmıştır. Peki siz dünyanın bu en garip hastalıkları hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.